Maya acıdı mı?
Acıdı.
Ay kıyamam ben sana, çok mu acıdı? Saklambaç oynayalım mı? Olur oynayalım. Kim bu olsun? Kim olsa? O piti piti yapalım, hadi yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Annem çorabımı dikme boluyorum. Tamam. Hadi anne 1, 2, 3 deyince saymaya başla. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmaya ebe. Nerede acaba bunlar? Derin gördüm seni. Ya, yakalandım. Sobe. Acaba Maya nerede? Bilmiyorum. Şimdi seninle aynı yere gitmişti. Bir oralara tekrardan bakayım. Neredeymiş o Maya? Hiçbir yerde görünmüyor. Şuraya da bakayım be. Burada yok. Diğer tarafları arayayım. Nerede Maya ya? Nerede bu küçük Maya acaba? Çocuk nereye gidebilir ki? Maya'nın elinde sihirli ayakkabı var, gördün mü? Maya evet. Maya yapma. Sakın yeme o ayakkabıyı. Artık çok geç. Şu topuklu ayakkabılara bak. Aa, Maya.
O da dermiş bak bu değil değil mi?
Maya nasıl sihirli değil ya? Ayakkabılarına bakar mısın be? Maya daha fazla yeme. Maya yeme yeme. Bak yürüyemiyorsun bile. Maya dur. Gitme. Maya gitme.
Ay hocam gitti.
Ağlama Maya ağlama. Hadi gel şu topuklu ayakkabılarını çıkaralım. Hemen eve gidip yeni ayakkabılar giydirelim sana. Gel Maya. Biraz sözümüzü dinle, tamam mı?
Dinlemeyeceğim.
<gasps> Ya Maya dinle sözümüzü bak, yoksa böyle olur.
Dinlemeyeceğim.
Of Maya, inatçı Maya.
Dinlemeyeceğim. Anneme apa götürmeyeceğim.
Mayacığım olmaz. Daha yeni salıncağa bindin çünkü. Tamam mı? Başka zaman. Hem vaktimiz yok çok fazla. Küsme Maya. Hep küsüyorsun zaten. Hadi gel gidelim. Maya nereye gidiyorsun yine? Aldı başını. Maya. Ağaç eve gidiyor. Maya ama eve gideceğiz. Çok geç kaldık. Sen beni niye hiç dinlemiyorsun yaramaz? Bak kaçtı gitti. Hadi gelmiyor musun?
Ne oldu? Nasıl sihirli? Aa, bir şey olmuş galiba Maya'ya. Ne oldu Maya? Dur geliyorum. Maya ne oldu? Hadi gel gidiyoruz artık. Aa, bir dakika, ne var senin elinde öyle? <gasps> Maya o ne? İnanmıyorum Maya, ayakkabıların nerede senin? Eyvah, ne oldu? Sen yine sihirli çikolata ayakkabı mı bulup yedin?
Evet.
Ama ayakkabıların gitmiş. Aa, çok yüksek topuklu kıpkırmızı ayakkabılar var ayağında. Maya ne olacak şimdi? Eve nasıl gideceğiz? Sen böyle yürüyemezsin ki. Ama Maya sen niye o çikolatayı yedin yine ya?
Yedim.
Burada mı buldun sen onu?
Evet, burada buldum.
Hii, ama bak öyle bilmediğin çikolataları, şekerleri yiyorsun, sonra sihirli oluyorsun. Eyvah! Sen böyle inemezsin ki merdivenlerden Maya. Ne olacak şimdi?
Gideyim.
Maya daha fazla yeme bence. Hadi gel gidelim. Eyvah eyvah. Ne olacak şimdi? Nasıl ineceksin bu merdivenlerden? Hadi gel, ben seni kucağıma alacağım şimdi, tamam mı? Gel. Hadi çok komik olmuşsun.
Bir daha ne burada kaldı?
Maya burada mı kaldın?
Evet.
Hı, seni kurtarmayacağım. Aklın başına gelsin. Ben sana buraya çıkma demiştim. Seni kurtarmayacağım demiştim. Hı, kurtarmadım.
Bu da çok.
Orada rahat mısın Maya? Bak kendime çilekli süt aldım.
Ayağıma da bilmiyorum.
Hayır, vermeyeceğim.
Ama ben niye çıktı? İtap. İtap. Hiç beni de vermiyor. Çok üzüldüm.
Bu da bitti. Ya yazık Maya ya. Orada kaldı. Kurtarayım en iyisi onu. Çok seviyordum ya. Çok tatlı. Daha çok bilemiyorum. Gideyim de onu kurtarayım. Maya orada yok. Gitmiş. Eyvah. Nereye gitti ya? Küçücük çocuk nereye gitti? Maya, Maya neredesin? Nereye gittin? Of. Olamaz ya. Yoksa birisi gelip onu kaçırdı mı? Evet, ben annemi çağırayım. Anne! Anne!
Ne oldu Ali? Niye ağlıyorsun?
Ya Maya oradaki tırmanma duvarına çıktı. Sonra hayır.
Düştü mü yoksa?
Ben onu yalnız bıraktım. Kurtarmadım. Çünkü ben ona çıkma demiştim. O çıktı, benim sözümü dinlemedi. Sonra ben süt aldım geldim. O da süt istedi. Sonra ben gittim o banka oturdum. Sonra geldiğimde yoktu.
<gasps> Nerede Maya?
Ne bileyim ya.
Eyvah.
Oradaydı, şimdi yok.
Gel çabuk hadi arayalım çabuk.
Maya neredesin?
Koskoca orman Aliye, şimdi nereden bulacağız biz Maya'yı? Hemen polisi çağıralım. Eyvah.
Maya neredesin? Maya, Maya Maya. Anne, burada Maya'nın beresi var.
<gasps> Baksana ne kadar pislenmiş. Allah'ım ne olacak şimdi, Maya gitti.
Anne kaçırdılar mı onu?
Yoksa kaçırıldı mı ya da kendi mi kaçtı? Alya niye kötü davrandın kardeşine?
Ya ama söylemiştim çıkma diyor. Benim sözümü dinlemedi. Hiçbir yerde Maya yok ya. Şu anda polisler, jandarmalar, herkes Maya'yı arıyor. Bu afişler işe yarar mı?
Bilmiyorum Ali. Hadi asalım onları gel. Maya'yı bulana 50 bin dolar ödül veriyoruz. Maya kaçtı mı kaçırıldı mı hiç bilmiyoruz.
Maya, bizi buradan görüyorsan, duyuyorsan lütfen evine dön kardeşim. Sana bir daha asla kötülük yapmayacağım.
Alya bu sözünü bir daha tekrarlar mısın? Maya'ya kötülük yapacak mısın bir daha?
Hı hı.
Yapmayacaksın değil mi? Söz mü?
Hı hı.
Bak bakayım bana. O zaman seni Maya'nın yanına götüreyim mi?
Hı?
Hadi gel Maya'nın yanına gidelim.
Ya anne ya.
Ama Maya'ya çok kötü davrandın Alya. Yazık değil mi kardeşine?
Ya.
Çok yaşadım eyvah. Öğretmeni çok acıyor. Aa, inanıyorum yaptı. Eyvah, çok kokuyor, çok kokuyor. Eyvah, o neydi ya? Çok kokuyor, çok kokuyor bizim nerede?
Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bugün okulda gidiyorum, eve gidiyorum. Osman odaya bak. Aa! Ah, yok burada dedi.
Sen neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Al ben sana ne getirdim.
Ne? Hı, hiç burada.
Aa, bitti ya. Sen bunu nereden buldun? Benim.
Gitti.
Ne oldu?
Baba gitti.
Olsun. Bak.
Ya bu sürpriz yumurtayı nereden buldu böyle? Hemen gidip bunu almalıyım. Sen yumurtayı nereden buldun? O da benim.
Maya bak sana ben ne getirdim? Dondurma getirdim. Al bakalım.
Ah, ama burada ölecek var.
Bunu hemen alalım o zaman örümceği. Bak örümceği aldım.
Kocaman oldu. Kocaman oldu.